Denizli'de 24 bin kişiye mektup gönderdiklerini kaydeden Sosyal Güvenlik Kurumu Denizli İl Müdürü Ahmet Kurt, bu kişileri SGK'ya davet ederek bilgilendirdiklerini kaydetti. Genel sağlık sigortasına borcu olan vatandaşlara mektup yazdıklarını belirten Kurt, bu konuda yapılan çalışmaları kendilerine de anlattıklarını kaydetti.
Çıkan, uygulamaya konulan daha doğrusu genel sağlık sigortasıyla ilgili köylerde muhtelif katıldığımız festivallerde, toplantılarda da broşürler dağıtarak bir bilgilendirme işlemi yapmış idik. Ancak burada şahıs bazında değil idi. Bu gelir tespiti yaptırmaları, sosyal yardımlaşma vakıflarına müracaat etmeleri, oradan bizim de sınıflandırmaya tabi tuttuğumuz G0, G1, G2, G3 dediğimiz bir sınıflandırmamız var. Bu sınıflandırmada G0'lar eski bildiğimiz yeşil kart. Bu yeşil kartla primsiz sağlık yardımı alıyor. G1 dediğimiz çok 50 bin liraya yakın bir ücret. G2 dediğimiz işte 120 bin liraya yakın bir ücret. Öbürü de 225 bin lira civarında bir prim. Asgari ücretteki ve ailedeki kişi sayısına göre değerlendirmeye tabidir. Şimdi biz bu vatandaşlarımızı basında şu anda genel basında uzunca bir süredir dile getirilen söylenti, ancak son çıkacak olan yasaların içerisinde de olduğunu tahmin ettiğimiz genel sağlık sigortasıyla ilgili ve diğer 4B sigortalılarımızla ilgili olan yapılandırma işleminden faydalanmaları için 24 bin tane genel sağlık sigortalısı vatandaşımıza tebligat çıkardık. Bu tebligatların neticesinde yaklaşık %70'i bu vatandaşlarımızın il müdürlüğümüze müracaat etti. İl müdürlüğümüzde onlar için gerekli işlemler yapıldı. Giriş ve çıkış tarihleri tespit edildi. Kendilerinden istenilen belgeler olması halinde bu belgeler istenildi. Hiç değilse kendileri hem Sigortalı olduklarından haberdar oldular. Hem de bu yasa tasarısı çıktıktan, kanunlaştıktan sonra yapacakları işlemler hakkında bilgilendirilmiş oldular. Bizim yaptığımız işlem sadece bundan ibaret. Yani vatandaşımıza maksadımız vatandaşın bilgi sahibi olması. Yani onların hem buraya il müdürlüğüne müracaat ederek il müdürlüğünü tanımaları, hem de bu konu hakkında bilgi sahibi olmalarını sağlamak idi.